Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki üç dört kişilik oyunlar oynayacağız. Ben bir kişi olduğum için. Bir de aslında ben oynamışım yokken. Şu an oynamıştım. Şunu oynamıştım. Bunu tekrar oynayacağım. Oo arkadaşlar yine kolay ya. Aa, kimse ölmedi ha. Oo. Vay anasını. Vay ananı. Hepimiz aynı yerde oluyoruz ama. Korkuyorum. Ben korkuyorum, yapmayın bana bunu. Oo, o ses ben de gidiyorum. Şurası kolay. Bu tarafa attı. Aa, hiç kimse ölmedi ha. Uy! Ana yaşamamış. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar zormuş. Arkadaşlar bir de ben şu oyunu oynuyorum. Güzel ama. Şöyle hemen basıyoruz bu arada arkadaşlar. Tur atıyor. İşte bu. Sarı kazanacaktı lan. Şimdi diğer bölümlere geçelim de böyle biraz savaş. Akşam benim bu oyunda kimse yenemez ya. Lan. Eee mavi ne oldu, ağlama. Ağlamayın. Ağlama. O iki elmas. Sonunda üç elmas veriyor.
Baş keşke ben al.
Tamam.
Başı, baş anne bir anne tavsiye ki.
Heh. Tamam. Arkadaşlar babamla. Abi. Kaybettim ben. Arkadaşlar böyle gaza basıyoruz. Sonunda ödülümüzü aldık.
İzleme lan top. Arkadaşlar ve bitti. Arkadaşlar başka oyunlar da oynayalım. Bu ne? Patıyor bu ne? Bunu. Üç tane balık yakala nasıl? Ona bu mu? Uy oldu. Oo oğlum ben hep basarım ya. Bas. Çok basınca kesin bir şey oluyor bak. Ay anne iki eksi yiyorsun. Abi bomba gelince iki eksi yiyorsun. Ay ananı ya. Ay ananı. Bomba. Ay ananı ya. Ya ay ananı ya. Arkadaşlar ben bu oyunu kazanamayacağım. Çıkalım. Arkadaşlar geri geldim. Ben bu oyunu kazanamayacağım bence. Zor. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Çok merak ettim. Ne alakası var abi? He. Arkadaşlar ben bunu anladım. Bu şey tenis bir şey var. Gel. Nereye geldi? Oo güzelmiş. Sevdim. Hmm. Aa. Yani yanımdaki rakip güzel oynuyor. Bot mu ya? Bot mu abi? Bot. Abi ben bota nasıl yeniliyorum? Ulan bekle lan. Bekle bak ben nasıl şimdi oynuyorum. Oyunu daha yeni öğrendim o yüzden. Yani kaybedince hissetmiyorum. Yani bir iki bir oldu yani. Oha arkadaşlar yendim ben bunu ya. Nasıl abi? Hemen yenebiliyor muyum öyle? Aa bu ezik derken ay anana benmişim ezik. Abi bu kötüymüş ya hemen. Güzel, ben ben oynamayı bilmiyorum. Ne? Abi bu kesin ninja gibi bir oyun mu? Kesin ninja gibi bir oyun. Aa evet arkadaşlar. Şey gördüm direkt ninja gibi bir oyun. Oo güzelmiş. Abi bu, bu yavaş dönüyor. Ay anane. Yavaş dönüyor da yapamam. Yavaş dönüyor hiç.
Kolay aslında yavaş döndüğü için. Hızlı dönerse zor arkadaşlar. Bıçak mı? Abi bir tane oyun böyle arkadaşlar. Oyunda da aynı böyle vardı. Ama onda seviye gittikçe hızlanıyordu. O yüzden zordu. Oy arkadaşlar az kalsın gidiyordu. üç dört puan alıyormuş, değil mi? İşte bu. Kazandık. Bir elmas. Arkadaşlar bir de bir elmas veriyor. Biz bunlar ne yapacak bu elmaslarla, paralarla? Benim niye sıfır lira var? Aa, dükkan var. Aa arkadaşlar karakter değişebiliyoruz. Bu ne? Bir dakika. Araba oyunu vardı bir tane. Nerede o? Şu bu değil ya. Şu aa, futbol arkadaşlar, futbol oynayalım. Bakalım futbol ne? Nasıl bir oyun? Kazanman lazım. Bu ne? Aa çok güzelmiş. Vur işte gol. Bu mala. Bot ya. Kafaya bir şey arkadaşlar. Ay Allah senin belanı. O arkadaşlar ben bunu kaç sıfır ederim. Hayır. Hayır. Abi ya kendi kaleme gol attım ya. Turbaya mı basıyorsun abi abi? Ana bir geriz la. Ana. Hayır. Aa. Abi ya. Hayır. <gasps> İşte bu beş bir. Ne onu buraya. Hmm, gerizekalı kendi karşısına. Vur işte. Gol olsun be. Vur. İşte bu. Vur. Ay gerizekalı.
Ben... Aa, kurtarıyor. Çok güzel kurtarıyor ha. Beğendim. Oyun da güzelmiş. Sevdim. Ay anne ya. Bir tane daha da gol atacaktım. Ama salak ne yapıyor lan? Güzelmiş, sevdim. Şu ne? Sumo. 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 Ne yapıyoruz? İtikliyor muyuz? Evet, itikliyoruz. Şu dairenin şeyini çıkartmaya çalışıyoruz ve ben bunu biraz fazlasıyla yedim. Ay anasını. Kaçta biliyoruz? O güzelmiş, sevdim. Arkadaşlar güzelmiş. Bu arada bayağı uzun oldu. Şu patiyi oynamıştı. Güvercini oynayalım. Güvercin mi o? He, hedef alıp güvercini vuruyoruz arkadaşlar. İngilizcem var. Sen kafanı kurayım. Abi çabuk gelsin ya. Kaç tane mermi var? Üç tane mermi var. Abi ya. Bunun biraz zormuş. Dengelemem mi falan lazım. İşte bu. Arkadaşlar vurduk. İşte bu arkadaşlar. Bir tane daha vurduk. Sonunda vuracağım. Final, final diyor arkadaşlar. Final roundu. Aa işte bu arkadaşlar. Gücümüzü gösterdik. Arkadaşlar siz de gücünüzü gösterip abone ve like atmayı unutmayın derken dünyada şey yok. Kardeşim de yanımda oyun oynuyor şu an. Ee, şu az önce dükkanda göster. Bu oha. Bu ne? He. Aa güzelmiş. Vay anasını. Arkadaşlar gördünüz mü kardeşimin sesi yani. Rahatsız olursanız özür dilerim.